İnsanları konuşmak zorunda bırakmak da bir despotluktur. İstedikleri slogana atmadığı için medeni ölüye çevirmeye çalışmak Kuzey Kore'nin daha modernize edilmiş halidir. Hükümete ifade özgürlüğü yok, baskıcı rejim, faşist diye suçlayan bir muhalefetten ne görmek isteriz? Eleştirdiğinin tersini uygulamayı. Kitlesinin de ifade özgürlüğüne sahip çıktığını, buna değer verdiğini görmek isteriz. İnanmak için bu beklenti kötü bir şey değil. Ama bırak konuşmayı, hiçbir şeyi söylemediği için kolektif bir akılla birilerini linç edersen, gösterilerini iptal edersen, hedef gösterirsen sırf konuşmadığı için hükümetle eleştirdiğinin çok daha kötüsünü yapmış olmuyor musun? Hükümetten yana taraf olana kendince uygula yaptırım. Tamam, hadi bu kabul edilebilir bir şey. Tarafsız kalmak isteyeni hedef tahtasına oturtmak nedir ya? Gökhan Ünver'i hiçbir şey söylemediği için ya da diğer bazı sanatçıları, fenomenleri taraf olmaya zorlamak nedir? Susmak da ifade özgürlüğüne dair bir şey değil mi? Ama susmanın bile kabul edilebilir olmadığını insanlara gösterirseniz siz şimdi hangi ifadenin hangi özgürlüğüne sahip çıkmaya çalışıyorsunuz diye sorar insanlar. Boykot da tam olarak böyle bir şey. Senin bir satın almama özgürlüğün var. Doğru ama neye karşı kullandığınla ilgili bu. Enflasyonu, marketlerin manipülasyonunu, aracıların fiyatları arttırmasını, kartelleşmeyi, kapitalizmi, gıda kalitesini, kafasına göre herkesin fiyat arttırmasını. Şimdi bunlar için boykot yapılıyorsa 80 milyon boykota gidelim. Alışveriş yapan da cezalandırılsın üstüne. Ama amaç siyasetle yoğrulmuş bir mevzudan doğan boykotsa ve ekonomiye zarar vererek gücünü ve kitleni ispatlama girişimi ise buradan fayda beklemek doğru değil. Çünkü markaları taraf olmaya zorluyorsun. Çünkü markaları siz Türk milletine pahalı ürün satıyorsunuz falan gibi bir sebeple de değil. Bizi desteklemiyorsun diye boykot ediyorsun. Ama yine de tüm bunların üstüne şunu diyeceğim. Amaçlarının dışında enflasyonun düşmesine fayda sağlayabilir bu boykot. Sağlarsa hükümetin işine gelir. Ha, işe yaramazsa da üretimi hedef almak amacıyla eleştirilirler. Yine hükümetin işine gelir.